Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle NARTEST Yayınları metaword Soru Bankası EKOK problemleriyle dersimize devam ediyoruz. Gençler, dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, öncelikle altın soruları inceleyelim. Küçük parçalardan büyük, bütün parçalar elde edilecekse gençler genellikle EKOK kullanılır diyoruz. Farklı uzunluk, aralık, zaman gibi durumları ortak ve eşit bir yerde buluşturmak için EKOK kullanılır gençler. E aynı şekilde iki farklı sayıyı bölebilen bir sayı aranıyorsa yine EKOK kullanılır diyoruz. Evet, bir de gençler aynı mesafeye iki farklı nesne konulabiliyorsa yine EKOK kullanılır diyoruz. Evet, örnek problemleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk problemle dersimize devam etmek istiyorum. Evet, şöyle ilk problemi biraz aşağıya alalım ve bir tık büyüterek ilk problemi okuyalım. Yılmaz Usta bir e, odanın iki metreden yüksek duvarını örerken zeminden tavana kadar iki farklı tuğla ile evet, hiç boşluk kalmadan ve tuğlaları kırmadan işlem yap işini yapabilmektedir. Evet, A seçeneğinde tuğlaların yükseklikleri on santimetre ve on iki santimetre olduğuna göre zemin ile tavan arasındaki evet arası en az kaç metredir diyor. Gençler bir tanesi böyle onar santimetre, diğeri on ikişer santimetre. Bakın, tavanla zemin arasındaki mesafe gençler birbirine eşit. O halde hem onun hem de on ikinin katı olması gerekir diyoruz. Öncelikle on ile on ikinin ekokunu bulmamız gerekir. Böyle ikiden başlayarak bölebiliriz. beş, altı, ikiye böldüm beş bölünmez üç, üçe böldüm bir, beş ve beşe böldüm bir. Gençler on ile on ikinin ekoku, yani en küçük ortak katı ikinin karesi çarpı üç çarpı beşten e, dört çarpı on, üç, on iki, on iki ile beş çarparsak da altmış santimetre. Gençler iki metreden dedi. Evet, iki metreden daha yüksek diye söylüyor arkadaşlar. O halde iki metreden daha yüksekse şöyle düşünelim. iki metre biliyorsunuz iki yüz santimetreye eşitti. O halde gençler altmış santimetre bizim için yeterli değil. Şimdi altmışın katlarını düşüneceğim. Bakın altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk şeklinde devam ediyoruz. Gençler altmışın katlarından iki yüz santimetreyi geçen en küçük değerimiz gördüğünüz gibi iki yüz kırk santimetre. O halde A seçeneğindeki sorumuzun yanıtını iki yüz kırk santimetre olarak veriyoruz. Bunu da metre olarak istedi bizden. Evet, metreye çevirirsek de iki tam onda dört metre olur diyorum. Evet, B'de Yılmaz Usta bu duvarı örmek için en az kaç tuğlayı üst üste koymalıdır diyor. Şimdi gençler sol tarafta onar santimetrelik tuğlalardan kullanıyordu. O halde iki yüz kırkı ona bölüyorum.
yirmi dört adet tuğla gerekir. Ee, sağ tarafta gençler on ikişer santimetreydi tuğlanın yüksekliği. iki yüz kırkı on ikiye bölersek de yirmi adet tuğla gerekir. E, toplam tuğla sayısı için yirmi dört ile yirmiyi topluyorum. Gördüğünüz gibi kırk dört tane tuğla kullanır diyoruz. Evet sevgili gençler. Devam edelim. İkinci probleme geçelim. Evet, ikinci problemde bir yolun kenarlarından birine on beşer metre, diğerine on ikişer metre ara ile fidan dikiliyor, dikilecektir. Gençler mesela burası on iki, burası on beş metre aralıklarla olsun, burası on iki metre aralıklarla olsun. Bu yolun başına ve sonuna da fidan dikileceğine göre A seçeneğinde yolun uzunluğu en az kaç metredir diyor. Gençler on iki on iki devam ettiğine göre diğer taraf on beş on beş devam ediyorsa yolun uzunluğu on iki ile on beşin ortak katı olması gerekir. O halde gençler on iki ile on beşin ekoku bize yolun uzunluğunu verecek diyelim. Böyle ikiden başlayarak bölebiliriz. on ikiyi ikiye böldüm altı, on beş bölünmez. Aynen yazdım. ikiye böldüm üç, on beş bölünmez. üçe böldüm bir, beş ve beşe böldüm bir. Yani işte buradaki sayılarımızın çarpımı yolun uzunluğunu verecek gençler. Başka bir şart koşmadığı için yolun uzunluğu en az altmış metredir. Peki bu yolun kenarlarına e, toplamda en az kaç fidan dikilir diyor. Gençler fidan sayısının az olması için zaten yolu en küçük aldık. O halde on iki on iki bölecek olursak gençler on ikişer metre aralıklarla fidan yerleştirirsem evet, beş aralık yapar. Gençler şöyle düşünelim. Şimdi altmış metre bir yol olsun. Bunu on iki metre aralıklarla bakın şunlar fidan gibi düşünelim. Evet, on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz ve altmış. Yolun başında ve sonunda da olacak. Bunlar fidansa gençler bakın bir, iki, üç, dört, beş aralık yaptı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ağaç yaptı. O halde beş artı birden evet fidan diyebiliriz. altı fidan gerekir yolun bu tarafına. Diğer tarafı için altmışı on beşe bölüyorum. Buradan da dört aralık yapar. E buradan da yine gençler dört artı birden yolun baş ve sonunda olduğu için gençler sadece bir tane ekleriz. beş fidan dikilir. Bizden toplam fidan sayısını istemişti. altı artı beşten evet en az on bir tane fidan dikilir diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim gençler.
Şöyle ikinci soruyu bitirdik. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet. Üçüncü sorumuzda bir rafa yirmi santimetre çapındaki, evet, yirmi santimetre çapındaki konserve kutuları aralarına beş santimetre boşluk kalacak şekilde yerleştirildiğinde ilk kutu ile sol kenara dayanırken, gerçi burada boşluk yok. Son kutu ile, son kutu ile sağ kenar arasında beş santimetre boşluk kalıyor. Bakın burada beş santimetrelik boşluk var. E, aynı konserve kutuları aralarında ve kenarlarında boşluk kalmayacak şekilde rafa tam olarak yerleştirilebiliyor. Bu rafın uzunluğu üç metreden kısa olduğuna göre bu raf en çok kaç santimetredir diyor. Şimdi gençler çapı yirmi santimetre ise bakın böyle yirmi, arada beş santimetre boşluk var. Toplamı yirmi beş yapar. Şöyle yirmi beşi buradan yazalım. Evet, yirmiye beş gençler yirmi beş yapar. Yine yirmi ile beş toplarsak da yirmi beşin bir katı olması gerekir. Evet gençler, rafın uzunluğu. E, aynı zamanda boşluk bırakmazsak da gençler yirminin katı olacak. yirmi yirmi devam ediyormuş. O halde gençler düşüneceğimiz durum yirmi ile yirmi beşin ekoku gençler. Evet, öncelikle ilk ortak kattır. Peki şöyle ikiden başlayarak bölebiliriz. yirmiyi ikiye böldüm on. yirmi beş ikiye bölünmez, aynen yazdım. Evet, onu tekrar ikiye bölüyorum gençler. beş, yirmi beş bölünmez. beşe bölelim. bir, beş ve beşe böldüm bir. Buradaki sayıların çarpımı gençler ikinin karesi çarpı beşin karesinden yüz santimetre. Şimdi evet, üç metreden kısa dedi gençler. üç metre biliyorsunuz üç yüz santimetreydi. Şöyle üç metremiz üç yüz santimetreye eşittir. O halde yüzün katlarını düşündüğüm zaman birinci kat yüz, ikinci kat iki yüz, üçüncü kat üç yüz. üç yüzden kısa olacağı için üç yüzü alamayız. Evet gençler, o halde raf uzunluğu en fazla iki yüz santimetre olur diyoruz. En fazla değeri iki yüz santimetredir diyoruz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. Yarıçapı R olan çemberin çevresi iki çarpı pi çarpı R formülü hesaplanır. Evet gençler, çemberin çevresi iki pi r formülü hesaplanıyor. E aynı zamanda gençler iki tane yarıçap çap ederdi. Yani pi çarpı çap da gençler bize neyi verir arkadaşlar? Çemberin çevresini verir. Emir ve evet Ömer ve Emir yukarıda verilen çapları yirmi dört santimetre ve on sekiz santimetre olan bisikletlere binip bisikletlerin tekerlekleri tam turu atacak şekilde evet kısa bir mesafe gidiyorlar. Bu mesafe en az kaç santimetredir diyor. Gençler o halde öncelikle bir tane tekerleğin çevresine ihtiyacımız var. yirmi dört santimetre çap gençler. O halde bu formülü kullanacağım.
Evet, üç ile yirmi dördü çarparsam soldaki bisikletin, bisikletin tekerlerinin çevresi yetmiş iki santimetre. Sağdaki için yine çevreyi üç çarpı pi çarpı çap olarak düşünüyorum. on sekiz dersem bu da elli dört santimetreye eşittir. Gençler tam tur atacak, atacak demek bunlar aynı mesafe ilerlemesi gerekiyor. Yani yetmiş iki ile elli dördün ortak katı olması gerekiyor. Evet, en küçük değer dediği için de ekokları yani en küçük ortak katını bulmamız gerekir. Böyle ikiden başlayarak bölebiliriz. yetmiş ikiyi ikiye böldüm otuz altı, elli dördü böldüm yirmi yedi. ikiye böldüm on sekiz, yirmi yedi bölünmez. ikiye böldüm dokuz, yirmi yedi bölünmez. E, üçe bölelim artık. üç, dokuz, üçe böldüm bir, üç ve üçe böldüm bir. bir, iki, üç tane iki, iki üzeri üç, üç tane üç var. Bu da gençler sekiz çarpı yirmi yediden iki yüz on altı santimetre olur. Evet, gittikleri en kısa mesafe ediyoruz. Evet gençler, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, beşinci sorumuzda aynı hastanede çalışan Doktor Faik ile Doktor Asya bir Şubat'ta birlikte nöbet tutuyorlar. Doktor Faik altı günde bir, Doktor Asya sekiz günde bir nöbet tuttuğuna göre Şubat ayının kaçın, e, kaçında birlikte tekrar nöbet tutarlar diye soruyor. Gençler birisi altı, diğeri sekiz ise altı ile sekizin ekokunda gençler tekrar birlikte nöbet tutarlar. O halde altı ile sekizin en küçük ortak katını bulmak için ikiden başlayarak bölüyorum. üç, dört, ikiye böldüm üç bölünmedi iki, ikiye böldüm bir, üç ve üçe böldüm bir. Buradan iki üzeri üç çarpı üçten yirmi dört gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. İlk nöbeti gençler bir Şubat'ta tutmuşlardı. O halde bir artı yirmi dörtten yirmi beş Şubat'ta tekrar nöbet tutarlar diyoruz. Evet sevgili gençler, devam ediyorum. Ebru ve Elif birer okuma kitabı alıyor. Ee, Ebru ilk gün kitabının yüzde yirmisini, Elif ise kitabın gençler yüzde on altısını okuyor. Ebru sonraki günlerde her gün yirmi dört sayfa, Elif ise yirmi sekiz sayfa okuyor. E, ikisinin de ilk günden sonraki okuyacakları say-, toplam sayfa sayıları birbirine eşittir. Buna göre Ebru'nun kitabı en az kaç sayfadır? Gençler yüzde yirmisini okuduysa yüzde sekseni kalmış demektir. E, Elif için de gençler yüzde, evet, yüzden yüzde on altıyı çıkartırsak yüzde seksen dördü kalmış demektir.
İlk günden sonra gençler yüzde yirmi ve yüzde on altıyı okuduktan sonra Ebru her gün yirmi dört sayfa, Elif ise yirmi sekiz sayfa okuyor. Ve bunlar gençler ilk günden sonraki sayfa sayıları eşit. Yani yirmi dört ile yirmi sekizin ortak katı olması gerekir. Kalan sayfa sayıları. Önceki yirmi dört ile yirmi sekizin ekoku için evet asal çarpan algoritmasından faydalanacağım. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, yirmi sekizi böldüm on dört. ikiye böldüm altı, yedi, ikiye böldüm üç, yedi, üçe böldüm bir, yedi ve yediye böldüm bir. bir, iki, üç yani iki üzeri üç çarpı üç çarpı yedi. Evet gençler sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört ile yediyi çarparsak da yüz altmış sekiz sayfa olur. İlk günden sonraki okudukları sayfa sayısı. Gençler Elif yüzde seksenini yüz altmış sekiz sayfaydı. Çünkü ilk günden sonra yüzde sekseni kaldı. O halde doğru orantı kurarsam yüzde sekseni yüz altmış sekiz sayfaysa yüzde yüzü yani tamamı kaç sayfadır diyorum. Buradan gençler doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yapıyorum. seksen ile x'i çarptım seksen x, yüz çarpı yüz altmış sekiz olarak yazalım. E buradan gençler her iki tarafı seksen ile sadeleştiriyorum. seksenler gitti. yirmiye böldüm dört, yirmiye böldüm beş. yüz altmış sekizi dörde bölersek gençler bu da kırk iki yapar. kırk iki ile beşi çarpıyorum. Evet toplam sayfa sayısı Ebru'nun sevgili gençler. Evet Ebru'nun toplam sayfa sayısı iki yüz on sayfadır diyoruz. Evet bir tiyatroda uygulanan tam ve indirimli bilet fiyatlandırması aşağıda gösterilmiştir. Tam biletler yirmi dört lira, indirimli on beş lira. Bu tiyatrodaki bir seansta tam biletlerden elde edilen gelir ile indirimli biletlerden elde edilen gelir eşittir. Buna göre bu seansta en az kaç kişi, kaç izleyici katılmıştır diyor. Yani işte o halde tam biletler yirmi dört, indirimli on beşti. Bunların birbirine eşit olması demek yirmi dört ile on beşin ortak katı olduğu anlamına gelir. Evet gençler, en küçük değer içinde yirmi dört ile on beşin ekokunu bulmamız gerekiyor. yirmi dördü ikiye böldüm on iki, on beş bölünmedi. ikiye böldüm altı, on beş. Tekrar ikiye böldüm, pardon. altıyı ikiye böldüm üç, on beş bölünmez. üçe böldüm bir, beş ve beşe böldük birdir. Bunların çarpımı gençler ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç çarpı beşten yüz yirmidir. Demek ki yüz yirmi T L gençler tam biletten, yüz yirmi T L'de indirimli biletten evet gelir elde edildi. yüz yirmiyi yirmi dörde bölersem beş tane tam bilet var gençler. Demek ki beş kişi izlemiş. yüz yirmiyi on beşe bölüyorum. Buradan da sekiz tane bilet alınmış. O halde toplam kişi sayısı beş artı sekizden on üç kişi izlemiştir diyoruz. İzleyen kişi sayısı en az on üçtür dedik. Evet, sekizinci sorumuza geçelim. Portakal ve mandalina'nın suyu sıkıldığında atık olarak kalan posa kısımları hayvan yemi yapımında kullanılmaktadır. Bir fabrikada her biri yirmi kilogramlık kasalar halinde bulunan portakal ve mandalinaları kullanılarak meyve suyu yapılmaktadır. Bu fabrikada bir saatte portakal ve mandalinadan kalan posaların kütleleri birbirine eşittir. Buna göre bu fabrikada bir saatte toplam en az kaç kilogram portakal ve mandalina kullanılmıştır diyor. Gerçi bir kasadan evet, yirmi kilogramlık kasamız vardı. yüzde otuzu posa olarak kalıyordu portakalda. O halde portakal diyorum. yirminin gençler bir kasada ne kadar posa kaldığını bulmak için yüzde otuzunu bulmak için yirmiyi otuz bölü yüzde çarpıyoruz. Sıfırlar giderse altı kilogram posa var. E, mandalina için bir kasası yirmi kilogramda. Bunun da yüzde yirmisi posa olarak kalıyor. Yani yirmi bölü yüzde çarpıyoruz. Yine sıfırlar giderse dört kilogram posa kalır mandalina'da diyoruz. Şimdi gençler buradaki posa miktarları eşit diyor. Yani altı ile dördün ekoku olması gerekir en az dediği için. altı ile dördün ekokunu bulmak için asal çarpanlarını ayırırsam üç, dördü ikiye böldüm iki, ikiye böldüm üç bölünmedi bir, üçe böldüm bir. Buradan gençler ikinin karesi çarpı üçten on iki kilogram evet, posa eşittir gençler. on iki ikişer kilogram posa elde edilmiştir diyoruz. Peki portakal için gençler on ikiye bir kilo, bir kasada altı kilogram posa çıkıyordu. altıya bölersem iki kilogram, pardon iki kasa özür dilerim, portakal kullanılır. on ikiyi mandalinadan gençler bir kasada dört kilogram posa çıkıyordu. dörde bölersek de üç kasa mandalina kullanılır. E, toplam kütlesini istediği için iki ile üçü topluyorum. Toplamda beş kasa kullanılır diyoruz. Yani işte beş kasa, bir kasa yirmi kilogramsa beş çarpı yirmiden evet yüz kilogram mandalina ve e, portakal kullanılmıştır diyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.